Arkadaşıma iftara gidiyorum. İftara davet. Saçımın haline bakın. Oruçluyum. Bugün orucun ilk günüydü. Tatlı aldım. Öyle arkadaşımın yanına iftara gidiyorum. Kadına da dedim ki hayırlı Ramazanlar dedim çıkarken beni dövecek gibi baktı. Ne diyeyim? Ne deseydim abla? Cevap da vermedi yani bana. Tamam yani sen neden öyle davrandın anlam veremedim.
En şu an suratın şu an alsa.
Bu, bu güzellik,
Hayır. Çok güzel ama.
Aa, Endam boya bak.
Ama oldu bence ya.
bir altmış üç.
Çoraplarım da pembe bu arada.
bu güzellik bugün beni terk edip nerelere gidiyor?
İkonik.
Geziyorum. Teravihe.
<laughs> Teraviye.
Sen bakarsan konuşamam. Evet, bugün orucun ikinci günü. Ben gayet iyiyim. Gaye bugün <laughs> iflas etti. E, sahurda yemek yemezsen öyle olur. Şu aldım, maske yapmışım. Bu maskeden de süreceğim. Sonra sahura, ama sahur diyorum, iftara.
Sen de çok iyi durmuyorsun.
Ben de çok iyi değilim, evet. Neyse olur ya. Ya oruç yani, bu kadar olur. Yapacak bir şey yok.
Bahçemize baksana oğlum. Bahçemiz mi var? Burası işte, biz takılabiliyoruz orada. Allah.
Bir maske yaptım. Sanki maske değil, suratımda reflektör patlamış gibi ama çok iyi. Güzel bir parlaklık yani, hala geçmedi. Neyse ben gidip yatayım ya.
Cam bardak veriyorlar.
Aynen, iftar sonrası. Benim doğum günü şeyim bu. Üstündeki tütsü. Ay bir duş aldım. Kendime geldim. Çok iyi oldu. Çok iyi. Çok iyi. Şunu süreceğim. The Purest'ın ürünü. Süreceğim. Oruçluyum bu arada ya. Bunu söylemiş miydim videoda bilmiyorum ama oruçluyum. Oruçluyum.
Sahura gidiyorum. Sahura gidiyorum. Lütfen abonelikten çıkmayın, olur mu? Zaten az abonem var. Beni böyle görüp vazgeçmeyin lütfen. Şu an hiç iyi değilim. İftarımı yaptım. İftar mı? Ay uykusuzluktan ne dediğimi bile bilmiyorum. Ses geldi bana bak. Sahurumu yaptım. Efendime söyleyeyim. Şimdi çayımı içeceğim. Kalkacağım, gideceğim. Yatacağım. Kelleyi vurup yatacağım valla. Sabaha kadar. Çok uykum var, belli oluyor. Saat sabahın körü. Yeni uyandım. Bunu süreceğim. Biraz cildim toparlan. Sonra da güneş kremi. Bunlar emilsin biraz. Ben giyinene kadar falan. Ay bu parlaklığı çok seviyorum ya. Gerçekten. Bu yani güneş kreminin vermiş olduğu bu parlaklığa bayılırım. Ne giyeceğim ya? Giyecek hiçbir şeyim yok. Bakın. Kısıtlı zamanım var. Ve dolapta bulup bulabileceğim en fazla ütüye ihtiyacı olan şeyi buldum. Teşekkürler. Teşekkürler. Giyindim. Şu kolyemi takayım. Hmm, birlikte iyi oldu. Bir de Pandora'mı takayım. Şöyle şu sıvı saç kremimle biraz şey yapayım da.
Heh. Şu an şu tarağıma bir şey sıkıyorum bundan. Şuna saracağım. Durmadığı için ben hazırlanana kadar böyle burada duracak. Önce allık süreceğim. Bitmek üzere. Ben şimdi susadım ya. Niye susadım? Çok anlamsız ama susadım ben. Kaşımı tarayayım. Kaş çok önemli. Dün gece ne oldu biliyor musunuz? Ben sahura kalktım. Şu an oruçluyum. Ve sahura kalktığım zaman saat zaten dört kırk beşte benim alarmım çalıyor. Ee, saat zaten dört kırk beşte benim alarmım çalıyor. Neyse. Ben alarmı kapattım dedim birazcık uyuyayım dedim. Tam beşte ben uyandım. Tam beşte uyanınca ben bir telaş oldum. İşte ezan okundu, okunacak, ben şimdi ne yapacağım falan filan diye düşünüyorum. Yani böyle bir ezan okundu ve zamanım geçti, hiçbir şey yiyemem. Ve açım. Açtım. Gerçekten de açtım yani, böyle bir şey yemek istiyorum yani. Neyse ben böyle bir telaş oldum, işte ne yapacağım diye iki üç dakika boyunca düşünüyorum. Ee, ama şey diyorum bir yandan da, hani zamanım geçti. Yapacak bir şeyim yok. Ben en iyisi orucumu tutayım, niyetleneyim, suyumu içeyim, yatayım yani. Geçen sefer de yaptığım gibi, çünkü bir kere daha ben uyuyakaldım. Ondan sonra bir anda böyle bir şey oldu. Dedim ki saat ezan, yani bir anda böyle bir aydınlanma geldi. Bu arada bu pastelin highlighter'ından sürüyorum. Dedim ki ezan beş ellide okuyor. Hani bir beş dakikanın sonunda çok şükür zekam, zeka seviyem yerine geldi ve ben dedim ki orada ezan beş ellide okuyor ve ben neden telaş yapıyorum deyip kalkıp gittim. Sahurumu yaptım. Yani bu gece de Allah'ın sevdiği bir kuluydum. Yani hiç aklım yerine gelmeye de bilirdi yani, ben o olaya biraz öyle bakıyorum. Şimdi maskaramı süreyim. Bu Lifter Gloss'ların bundan süreceğim. Bu ikisi birlikte olur gibi duruyor. Hadi bakalım.
Bu lifter glossların hangi rengi bilmiyorum. Toplayacağım. Allığımı alıyorum. Lip kombomu alıyorum. Kalemimi, lip balmımı, toka. Geç kaldım. Talin, talinimle yıkanan ben bu arada. Başka ne alacaktım? Başka bir şey yok. Hadi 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 çıkıyorum. Çık. Ay çıktım. Yoruldum biraz. Ya yorulmadım, acıkmadım. Ama hava çok sıcak olduğu için birazcık susadım. Nereden gidiliyordu ya? Buradan mı gidiliyordu unutmuşum. Saçımın haline bak. Saçıma bak, Allah aşkına saçımın önünde şu an drift çekilmiş gibi. Garip oldu yani. Şu an saçım saçım değil yani. Şuraya gelmişken bir etrafa da bakıyorum da eski okul arkadaşlarım okula gelmiş mi diye. Ama hiç ortalıkta yılan, sıçan, haşere, herhangi öyle tarz bir şey görmüyorum yani. Ortalık gayet iyi, gayet temiz.
Anne. Çekemedim yine.
Bir tane çek ya. Buraya, buraya bakayım.
Vallahi ben bugün çok iyiyim. Dersime geldim, dersime girdim. Ondan sonra orucumu tuttum. Şimdi akşam oldu, iftar yapmaya gidiyorum ama iyi iyi, aferin bana. Ben vallahi bugün aferin bana ya. Ben bugün iyi bir öğrenciyim. Bugün her şeyimi yaptım. Şimdi bir de gidince derse çalışırsam vallahi müthiş. Tadından yenmez. Üşüdüm sadece. Soğuk oldu biraz. Keşke ceket alsaymışım. Hırkayla olmuyormuş. Öğlen de çok sıcaktı. Çok susadım bir ara, böyle bir derste bayılma şeyim geldi yani. Böyle bir soğuk soğuk bir şey içmek istedim. Canım hepten soğuk bir şey çekti ama şimdi aldım. Soğuk içecek aldım. Gideceğim, iftarımı yaparken içeceğim valla. Böyle. Derste de çekim yapmak yasaktı. Anne çekemedim yine.
Bu yeter mi? Bacımın vize randevusuna geldik. Bacımı içeriye aldılar, beni almadılar. Beni arkadaşımdan ayırdılar. Bana dediler sen dışarıda bekle. Üzüldüm. İnşallah bugün alacağız. Bekle bizi Almanya, biz geliyoruz. Bunlar tek tek çıkıyor. Koskoca kapıda bak kocaman fotoğraf, video çekme yasak yazıyor. Ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Ben video çekiyorum yarım saattir. Allah'ım Almanya bizi almayacak. Çok özür dilerim Almanya, Amerika, Trump, herkes dahil devreye sokun. Arkadaşımın şu anda vize randevusu, vize şeyi şu an benden dolayı iptal. Ben video çekiyorum diye benden dolayı. Aha bacıma sıra geldi bacım. Bacım sırada. Bacım işlemlerini hallediyor. Çok uzun sürmüyor.
Evet. Şu anda Vilota'dayız, İzmir Vilota'dayız ve bakalım saat bir buçuğa kaldı işimiz. Her bütün belgeleri çıkardım. Şu an bekliyorum. Gireceğim. Ve hala eksiklerim var ama çok korkuyorum. Var ya şu an kalbim yerinde atıyor yani. İnşallah bu sefer eksiksiz olur. Vereceğim belgelerde de tabii çok bulmaz.
İnşallah.
Yani Vezneler o kadar kötü ki. Bunu izliyorsan,
Abla bunu izliyorsan bizi çok uğraştırdın.
bunu izliyorsan beni çok üzdün, ağlayacaktım çıktığımda. Hiç yardımcı olmuyor ya. İnsan bile yaklaşmıyor. Diyorum ki buraya ne yazmak? Onu siz bul yapacaksınız. Onu ben söylemiyorum. Onu kendiniz yapın. Ama bilmiyor. Bir de diğer kız.
Normalde biz onu söyleyemiyoruz.
Ben söyleyemiyorum abiciğim. Diğer kız her şeyi Türkçe yazmış. Bana diyor ki hepsini ya İngilizce ya Almanca yazacaksın. Biz burada oturduk hepsini tekrardan yazdık şimdi. Ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Aynen.
Çok çok heyecanlıyım. Hey YouTube. <laughs> Ya çok heyecanlıyım.
<laughs> Geçen şeyi editliyordum. Sen sevgiye şey diyorsun ya.
Ne diyorum?
Bu videoya beş yüz like gelirse sevgi.
Ne diyorum?
Sevgilisini açacak ne?
Neleri? Dedim ki oraya koyacağım dedim.
Aynen.
Sevgiye diyor ki koy.
Öyle koydum kanka aldım. Biraz şöyle takıyorum.
Aynen. Abi
Peki koydun mu? Ben öyle bir YouTube videosu görmedim senden.
koyacağım da editleyerken
Ha, anladım.
Benden nate late tanatam.
düzenlerken yok.
Ben yemek yerken izliyorum senin videolarını.
Aa.
Aynen, çok güzel oluyor.
Geçen Sevgi de diyor, Helin bir seni izliyormuş yemek yerken bacımı izleyeceğim falan diyor.
Aynen, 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 aynen. Bana etkinlik oluyor yemek yerken izleyecek diyor.
Ee, çok mutlu oluyorum.
Evet, evet.
Herkes izliyor falan.
Evet kanka. Böyle bir de kanka hep tanıdık yüzler mesela etkili olan iş videoları efsane kanka var ya.
Aynen.
Sen işte anlatıyorsun, etrafı tanıtıyorsun, şöyle kendi kendine çalışma sahneleri var.
Aynen.
Böyle çok güzel.
O sırada ben cool cool yapıyorum ama ne yaptığımı bilse insanlar.
Aynen. Seni bilmiyor. Ne yapıyorsun? Kayıt şey.
Kayıt yapıyorum yani.
Aynen.
Mahalle yanarken lip gloss'umu da sürdüm.